Hepinize merhaba arkadaşlar, Mahrem'ime hoş geldiniz. Bugün CS 1.6 oynuyoruz. Umarım eğlenirsiniz. Başlayalım. Expert modda oynayacağım arkadaşlar. Çok zor bir mod. Umarım hepsini öldürebilirim. Benim burada en sevdiğim karakter buydu. <laughs> Bunu var ya, bu sas ajanına bayılıyorum. Başlayalım. Onları sikeyim. Oyunun sesi çok fazla. Oo.
Bombacıyı görüyorum.
Hangi tabancayı almalıyım sizce? Tabii ki de Deagle alacağım. Çok fazla ses var. Kulağım sikildi. Lan bir yerden sesler geliyor. Fakat nerede? Aaaa!
Teröristler kazandı. Bombaya.
Dur dur, ayarları yapmam lazım. Ses çok fazla. Adamlar midden gelmişler arkadaşlar. Lan niye kimse yok? Bakayım onlarda kaç kişi ölmüş. 2 kişi tek hayatta. Bomba burada arkadaşlar. Oy yat aşağı. Anal piyancı ananı siker. <laughs> Diğeri nerede? Sal kanka. Amına koyayım, sal ya. Fuck. Biraz da bomba alalım. Bol bol kör bombası aldım. Nereye atmam lazım bu bombayı?
Orta.
Sen niye hala base'desin, adamlar oraya bomba kuruyor? Amına kodumun botu. Niye ateş etmeyeyim, ananı bile sikerim.
Tamam efendim, hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Anladık.
Bu sesler ne amına koyayım? Şurada bir tane bomba. <laughs> Daha iyi atmaya çalışacağım. Vallahi çok iyi bir kör bombası attım. Mükemmel bir kör bombası. Bak adam hiçbir şey görmüyor. Daha 3 kişi hayatta. Oo, 2 tane yere pusmuş. Şunların bekleyiş şekline bak ya. I am Pro ismine bak bunun. Bir A'ya oynamıyorlar ki. Bir kere A gelseler. Bunlar A. Kör gelsin artık. At şunu at. Körsün. Hepsi kör amına koyayım. <laughs> Bir kör daha. <laughs> Orospu çocuğu ya. Arkadaşına yardım etsene. Niye orada oturuyorsun sen? Ha gayret. Ha gayret. Şunu ne olur vur artık. Adamın bir canı kalmış. Aha bizimki üstüne doğru saldırıyor valla. Tam altında ama adam. Helal sana lan Fisher Tiger. Diğeri bizim base'de. Adam bizim bu hala aynı yerde oturuyor ya. Senin o ananı sikim ben. Discord.gg JQMQ ne?
İyi işte.
İyi işte diyor. Akşama kadar orada oturdu. Oyun bitti sonra diyor ki iyi işte. Resmen taşşak geçiyor. Tamam, bu elde B oynayacaklar. Çünkü önceki el A'dan kaybettiler. Bu el B oynayacaklarını düşünüyorum. Çünkü şu an kendi kendilerine şey diyorlar. Ulan A'dan kaybettik, hadi gelin B oynayalım diyecekler şimdi. Adam A'yı çok iyi tutuyor. Bizi A sokmuyor diyecekler. Ama ben B'ye de sokmuyorum. Güzel bir flash bombası geldi benden. Elime sağlık. Oo, bir flash bombası daha. Ananın amına gömülü. Ne oldu? Kör kör, sıkma sıkma sıkma, dur sakin ol. Sakin ol. Körün bitti mi? Körün bitti mi? Körün bitti mi? O zaman ölme zamanın gelmiştir. Körsün diye ellemedim. Nasıl etrafı tarıyor gördünüz mü?
Ne yapıyorsunuz?
Ananı.
Kampa gidiyorum. Ben senin tarafındayım.
Değilsin. Bizim base'de o susturucu lan, susturucu çıkardık yanlışlıkla. Canın kör mü istiyor? Bu sefer körle saldırmayacağım arkadaşlar. Çok korkak olduğumu fark ettim. Bu sefer körle saldırmayacağım. Körsüz de çok iyiyim. Yürüsene ya.
Bomba yerleştirildi.
Nereye kurdu? B kurmuş sanırım. Lan oğlum adam A kurmuş. B mi kurmuş, A mı kurmuş? Lan niye buraya geldiniz? Bomba burada değil ki! Ben bunlar buraya geliyor diye bomba burada sandım. Burada değilmiş bomba. Allah sizin belanızı versin ya. Şuraya bir sis atalım arkadaşlar.
Kuruldu. Bomba atıyorum.
Şöyle bir kör.
Bomba atıyorum.
Bakmayalım. Ya bir siktir git önümden. Çöz çöz çöz. Ananı sikim ya. Bart Holomev Kuma'ya bak ya. Nasıl oynadı oğlum öyle? Herkes headshot attı. Peki ya bunları arkalarsam? Ha, ses var. Orospu çocuğu seni. Yardım lazım.
Desteğe ihtiyacım var. Bekle, geliyorum.
Çabuk gelin, çabuk gelin. Şöyle güzel bir kör. <laughs> Duvarla çiftleşiyor. Ne olur desteğe gelin, yalvarırım bak.
Desteğe ihtiyacım var.
Çok şükür geldiler ya. Anca benim kör ettiğim adamı vur zaten. Şöyle bombanın üstünü de sisleyelim.
Bomba atıyorum.
Bombanın burada olduğunu anlayamasınlar. Enemies hit. Enemies here. Ne olur. Oğlum bu... Bundan sonra arkalamaya falan çalışmayacağım onları. Arkalayınca hemen ölüyorum. Galiba ayak seslerimi falan duyuyorlar. Ona göre üstüme falan geliyor. Aha. Çık oradan. Vallahi kafasına sıkıyorum, ölmüyor. Yemin ederim kafasına sıkıyorum. Daha baksana 80 canı kalmış sadece. 20 hasar tek verebilmişim.
Bomba yerleştirildi.
B kurmuştur ya. Oo, bu ne yapıyor burada? Lan bombayı kurursanız da sizin orada ne işiniz var?
Bomba yerleştirildi.
Gene bombayı kurdular. Abi ne yapacakları hiç belli değil. Bombayı kurduktan sonra bazen bombanın üstüne oturuyorlar. Bazen beklemedik bir yerden üstümüze saldırıyorlar. Çözüyorum. Çözüyorum, koru beni. Ananı sikerim korumazsan. Ölürsem bu adamı paramparça ederim.
Bomba etkisiz hale getirildi.
Nerede bu salak? Nerede bu kuma? Mal amına, galiba o <laughs> takımdan bir tane arkadaşı anasına sövdü, o da oyunu satıyor. Bölge temizleyelim.
Sektör temiz.
Yat aşağı. Sektör şu an daha temiz. Bartholomew kuma kalmış gene. Sen satmıyor muydun oyunu gerizekalı? Oyunu sat da bari namusunla kaybet, tamam mı? Benden bir sonraki en fazla kill almış kişi Zeç. Zeç bundan sonra benim ezeli, ezeli rakibim. Onu bıçaklayacağım kör edip. <laughs> Ama şimdi onun hangi karakterle oynadığını bilmiyorum. Oğlum adam bizim base'den nasıl gelebiliyor arkadaşlar? Kim bu? Zeç mi? Zeç Smoker'mış. Oh. Zeç'e ölsem oyunu silerdim. Zeç bu arkadaşlar. Zeç kafasında maske olan siyah maskeli adam. Bunu bıçaklayacağım körleyip. Oh, bizimki tabancayla öldürmüş. Arkası var ama duymuyor salak. Zeç vurdu onda ya. Zeç anca arkası dönük adamlara vursun. Ne oldu Zeç? Altımdasın. Aman evladı.
Bir şey diyemiyor bak. Zeç öldü mü? <laughs> Domaloç. I am Pro ve Rip karşı karşıya kalmış arkadaşlar. Rip şu an B tünele doğru ilerliyor. Fakat I am Pro bambaşka bir yerde. I am Pro resmen bizim base'in içerisine girmiş. Rip B doğru ilerliyor fakat I am Pro da oraya doğru geliyor. Rip'in avantajlı olduğu bölgede Rip adamı vuramıyor. Gerizekalı Rip sonunda haste atmayı başarıyor ve bize oyunu kazandırmayı başarıyor. Rip'e cidden helal olsun. 23 canla bize oyun kazandırdı. Kaç kaç? 7'ye 7. O çok rekabetli gidiyor. Vallahi çok rekabetli gidiyor. Hiç böyle olmasını beklemedim. Çocukken hatırlıyorum. Bu oyunu zor modda asla oynayamazdım. Asla adam öldüremezdim. Ah. Zeci öldürdük ya. Onu ben bıçaklayacaktım. Şöyle güzel bir kör atalım. Bakma. Süper. Oo, gel çık çık çık. Çık. Hoplama oğlum, adam zıplayarak vuruyor ya. Adam zıplayarak vuruyor beni. Adam beni zıplayarak vuruyor.
B bölgesi.
Ne oldu? Kazandık mı? 8-8 bitti oyun ya. Berabere arkadaşlar. 8-8 bitti oyun. Berabere bitti takımı. Ama şimdi Aztek oynuyorsak Aztek'te oyuncu sayısını artırmamız lazım. 20 kişiyle oynayalım. Aztek büyük harita çünkü. Bu sefer de peşmerge olmaya karar verdim. En peşmergeye benzeyen karakter hangisiyse onunla oynayacağım. Vallahi bu tam peşmergeye benziyor. Tabii ki de ilk el Deagle oynayacağız. Koşun aslanlarım benim.
Seninleyim.
Enemy down. Çok sert bir çatışma dönüyor şu an. Öyle oturursan seni sikerler yalnız. Mutlu mu cidden? Yatın aşağı. Şimdi ne oynayayım? Birazcık keleş mi oynasak? Yoksa AWP mi oynayalım?
Tamam, hadi çıkalım.
Birazcık sniper oynayalım ki elimizde hazır Deagle'da varken. AWP ile köprü oynanır. Lan! Tekrar şansımı deneyeceğim. Aşağı düştü salak.
Devam edin efendim.
Yat aşağı. Zeç. Zeç'i vurmuşum. Önceki maç ağzımıza sıçtın Zeç. Şimdi en alttasın. Adam bile öldürememiş gerizekalı. Enemy is here. Hatta senin için körlüyorum. Saldır saldır amın oğlu saldır. Ya zıkkame kurrade kodu kör oldum. Burada adam var. Bak. <laughs> Oğlum böyle alma. Ananı sikerim senin Sabo, tamam mı? AWP'mi al. Nerede o Sabo?
Bomba kuruluyor.
Allah'a.
Bomba yerleştirildi.
Ben hiç kimseyi öldüremiyorum ya. Bizim takım affedersin yamyam gibi. Baksana şunu orospu çocuğunun şu. Pompalı adam buraya pusmuş. Buradan adam çıkabilir mi sizce? Bu botlar niye kör atmıyor acaba? Şuraya var ya bir tane bomba atsam hepsi ölür.
Bomba atıyorum.
Ölün. Kimse ölmedi ya bombaya. Neyse canları azalmıştır. Oğlum bizimkilere baksana, bana kill salmıyorlar. Nasıl benim takımdaki adamı vurursun sen? Al şu kör bombasını içine.
Bomba atıyorum.
Ben görmeyeyim. Örük mü? Bakayım Zeç kaç kill? Zeç hala bir kill'de. Anasını siktiğimin Zeç'i.
Köprüye bir kör saldırısı. Hatta köprüye bir sis atalım arkadaşlar. Böyle rastgele tarayalım. Belki birileri ölür. <laughs> Oo, erkek kişi öldü. Zeçi de arada sikmişim. Araya kaynamış işte. Yalnız spreyim çok ya. Eskiden bu map'te ilk başta oynarken buradan karşıdan karşıya doğru ilerleyince şu bölge geldiğinde hopluyordum. Buradan aşağı uçuyoruz sanıyordum. Meğer uçmuyormuşuz. Buradan da hopluyordum. Kim kalmış? Kyle. Kyle kız ismi. Kız oyuncu. Oğlum kız oyuncu lan, biraz nazik oynayın amına. Gerizekalılar. Hatta herkes benimle gelsin. Herkes benimle gelsin. Gel abi gel ya, aferin size, gelin. Oy aslanlarıma bak nasıl beni takip ediyorlar. Gelin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, gelin. Onların benzini, direkt onların benzini. Allahu Akbar. Bende can kalmadı, dağılın. Oo, oraya ben çıkmam. Şöyle güzel bir bomba. Şöyle güzel bir flash bombası. Vurma vurma. Ya kör olmadın mı sen orospu çocuğu? Zeç'i izleyelim bakalım ne yapıyormuş gerizekalı. Ben bu kadar aptal bir oyuncu görmedim, şuna bak. Bak boşlara sıkıyor bak, aptal orospu çocuğu, önceki maç bala götü 17 kill almış bu adam. Zeç ikinciliğe yükselmiş gene. Zeç'i öldürün ya. Helal lan sana. Kimse buraya gelmemiş böyle. Arkadaşlar böyle A'yı tutmuyorlar sanırım. Hepsi B'de. Lan tutuyorlarmış ama site'dan tutuyorlar site'ı arkadaşlar. Kör yollarım bir tane. Lan AWP de buraya oynanmaz ki şimdi. Göt kadar alan. Bana uzak mesafe fay... Aha. İşte bunun gibi diyecektim. İşte bunun gibi. Oğlum nasıl ölmüyorsunuz? Yat aşağı. Amına kodumun evladı. Sen kime sıkıyorsun? Bir daha, bir daha çıksan oradan. Çık bir daha. Hareket etme ama, hareket edersen vuramam. Ananın amına seker! Gerizekalılar nerede? Oo bak bu çok pis pusmuş ha. Ama bizim adam onun orada olduğunu biliyor. Bakalım bizimki bomba kuracak mı? Bomba kurma işlemini gerçekleştirdi. Bu hala pusuyor oraya. Ama gördü bizimki nereye kaçtığını. Bizimki onu bakalım alabilecek mi? Bizim salak hala sıkmaya çalışıyor. Alacak sanırım, evet aldı. Ama daha öldürmesi gereken iki kişi daha var. Üç kişi pardon. Bakalım Zoro onları öldürürken zor olacak mı? İki tanesi yokuştan çıkacak inşallah bugün. Güzel çıkamamaları daha çok hoşuma gider. Zoro sakın bakma kardeşim. Bu gerizekalılar daha köprü çıkmasını bilmiyorlar. Hala köprüyü çıkacaklar bugün inşallah. Oo, Kyle Zoro'yu sikti. Kyle Zoro'yu zorladı. Umarım imha kiti yoktur. Bakayım var mı Kyle'nin? Kim çözüyor? Roger çözüyor. İmha kiti yok, patlayabilir. Patlayacak mı bomba?
Zoro nerede? Zoro nerede? Zoro nerede Zoro? Lan niye mermi değiştirdim oyun? Neyse bu gerizekalıları izlemek daha eğlenceli. Zeç. Ne yapıyorsun bakalım hala burada? Hayır. Sakın bu sala ölmeyin. Kafanı sikeyim sana. Buna daha fazla ölmeyin ya. Helal lan sana. Oy AWP oynuyor bizimki. Arlong tek başına kalmış. Bizimkiler bombayı nereye kurdu? Adam bizimkiler A'yı kurmuş fakat Arlong galiba silah save'lemek istiyor. Olabilir, mantıklı bir hareket. Belki parası yoktur diğer oyuna. Sabo ve Sanji de farklı farklı yerleri gözetliyorlar. Bu mükemmel bir şey cidden. İkisinde de AWP var. Resmen bütün çıkışları gözetliyorlar. Resmen diyorlar ki bu eğime oturan gelir benim kucağıma da oturur. Arlong hala burada oturmaya devam ediyor. Yani save için çok da güvenli bir yer değil bence burası. Oo, Arlong giderek birini daha götürdü kendiyle beraber. Zoro bomba taşıyor oğlum. Zoro var ya oyunun kahramanı amına koyayım. Bombayı taşıyor. Tek başına el alıyor. Zoro buraya gel. Sana hediye vereceğim, gel. Gel gel. Gel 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 gel. Lok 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 lok. Kimse yok. Bekle körlüğüm öyle çık. Senin kafatasını sikeyim mi? Oy körü gördün mü? Oho, ne güzel attın körü öyle. Vallahi çarpsın bu oyunu oynamak. Yok CS2'ymiş falan filanmış. Onlardan daha eğlenceli. Botlarla oynamak daha az stresli. Bombayı çok iyi attım da işte adam birazcık uzaktaymış. Biraz daha yakında olsaymış ölecekti. Kanka bence bombayı şuraya kur. Benim line-up'ım var, oraya kur. Zoro oraya kurma Zoro bak. Seninle anlaşamayacağız Zoro bak böyle yaparsan. Yat aşağı gerizekalı orospu çocuğu. Şöyle güzel bir flashbang. Kör dojlamış orospu çocuğu. Tek tek bu mu kaldı? Gitti. Hadi gitti ya neyse.
Bomba etkisiz hale getirildi.
Neyse kaç kaç? 8-1. <laughs> İlk ellerin neyse ilk elleri hayırlı uğurlu olsun. Biri ölmüş. Oğlum arkadaşını niye korumuyorsun sen? Ulan iki kişi mi öldürmüşüm ben? Ama şöyle bir aim koyarım oraya. Gene mükemmel bir kör attım. Aa biri burada. Enemy down. Şuraya bir tane sis atsak çok iyi olur. Çok sıkıştık çünkü şu anda.
Bomba atıyorum.
Bomba bendeymiş. Ne olur ölmeyeyim bomba kurarken ya.
Bomba yerli.
Kaç hemen aşağı kaç. Neredeler adamlar? Güzel. Tek bu kalmış. Yatan aşağı amına kodumun onları sizi yatan. Zoro <laughs> ne haber aşkım, bir daha sakla ister misin? Bu arada çok, çok kolay olacak gibi arkadaşlar. Oo, wow, wow. Oo! 3 ve 1 şu anda. Şu an bir fight'in içerisinde. Otay birisini haklamayı becerdi fakat canı bayağı bir azaldı. Zeç ve Bartolomeo Kuma'nın pozisyonu süper.
Terörle mücadele kazandı.
Evet tam tahmin ettiğim gibi onlar kazandılar. Ölü bedenler.
Ben geri çekiliyorum. Ben burada bekleyeceğim. Burada bekleyelim. Burada bir dakika duralım.
Zeçin kemikleriydi onlar, yanlış anlamayın. Takımla beraber oynayayım ya. Beni tek başıma yakalarlarsa bitti. Biz kazandık bu sefer 9-3'le. Çekelim. Bu şarkı çok güzel ya. Ya forellezi ya. Bu sesi bir aralar zil sesim yapmıştım. Siz bir de şarkı mı dinliyorsunuz utanmadan? Ha? Oldu canım, çalışmanda siz bir de şarkı mı dinliyorsunuz? Yok size şarkı marka, hiç kusura bakmayın. Siz rehine parçasısınız. Lan götümün dibindeymiş. La ölsene oğlum. HS atacağım. Yat aşağı. Canım 18'e kadar azaldı. Sanırım sike tutmuş. Oo yes, çok iyisin Fujitora. Fuji yerim senin kozi. <laughs> Botlar beni oyundan mı attı? Botlar beni oyundan attı. Botlar beni istemiyorlar. Zeç var mı? Bakın bu oyunda Zeç yok arkadaşlar. Zeç korkup alt F4 çekmiş. Bu el karşıma gelememiş bu el. Doğacak bölge yoktu büyük ihtimalle. Benim üstümde başka bir arkadaş doğdu. Ben doğamadım o yüzden de. Oyuncu sayısı fazla, azaltmam lazım. Rehineleri almaya gidiyorum. Siz hala şarkı mı dinliyorsunuz lan? Gel.
Beni buradan çıkarın.
Tüm paraları ben kazanacağım.
Beni buradan çıkarın.
Lan bırak onları, ben alacağım orospu çocuğa. Aslında böyle almamız daha taktiksel oldu. İki tanesi onda, iki tanesi bende kalsın. O başka bir yerden gider, ben de başka bir yerden. Aferin bak. Bak şuna baksana. Rehinelerin ortasından gidiyor, onları koruyor. Bir de beni korusa diyecektim de. Öldü mü gerizekalı? <laughs> Tavuk! Oo, adamlar base'e gelmişler. Taktiğe bak. Rehineleri bırakmayalım diye base'e geliyorlar bir de. Bizi base'e geliyorlar. Vallahi ben iki tanesini kurtardım. Diğer geri zekalı kurtaramadı bak. Keşke onları da ben alsaydım aptal. Seni koruyacağın rehineyi sikeyim ben. Öldüm galiba. Öldüm galiba. Direkt HS attı bana orada, direkt öldüm. Hala markette alışveriş yapıyor amına koyayım. İnşallah rehineleri kurtarmaya gidecek. Başkasını izleyelim. Kakros'u izleyelim. Kakros da bir şey yapmıyor. Oğlum hala bizim base'de bunlar. Hadi oynasanız artık. Hadi Kürt. Hadi Kakros. Bizim Kakros Eko bu el. Benim silahımı alsana, arkada benim silahım var. Kakros benim silahımı alabilirsin. Bir de Monkey Dragon kaldı. Hala burada şarkı dinliyor amına koyayım. Karşı takım bizim base'e geldi. Bu hala bizim base'de pusuyor. Aha bizimki rehineleri alıyor fakat tek başına. Bunu buradan çıkarmazlar bu arada. Vallahi bakın karşısının hepsi bizim base'e doğru ilerliyor. Hain pusuya yakalandı. Üstten oynayacağım arkadaşlar.
Duyuyorum.
İçeride çünkü salak. Lan Allah'ını sikeyim, hep benim önüme geliyor bunlar ya. Alamaz ki bunlar ya. Güzel.
Mücadele kazandı.
Umarım adam yoktur ya burada.
Hadi buradan defolup gidelim.
Diğeri büyük ihtimalle bizim base'de bekliyor.
Bir tane kaldı.
Tamam, gidelim. Hadi buradan defolup gidelim.
Kesin bizim base arkadaşlar, koşun. Geri zekalı oyunu alabileceğini sanıyor aptal. Kaç kişiyiz? 4 kişi senin ananın amını sikmeye geliyoruz. Lan oğlum ya bizimkiler nerede? Neredesiniz? Ya Ringo ananızı sikeyim sizin. İkinizin de var ya bana koyayım. Anasını siktim piçleri. Daha nereye gidiyorsun? Adam mı var orada? Rehinelerin hepsini aldım. Rehineler nerede? Evet. Rehinelere bakıyor salak. Rehinelere bakıyor aptal.
Ben burada bekleyeceğim.
2-2 hala ya.
Burada bir dakika duralım.
Çok çekişmeli abi. Ne oluyor oğlum? Oo, ne yapıyor bunlar? Lan ne yapıyor bunlar? Oğlum hiç beklemedik şekilde oynuyorlar. Bunların taktikleri niye bu kadar zor ve saçma? Saçma değil aslında, çok mantıklı oynuyorlar. Beklemeyeni yapmak her zaman oyun kazandırır. Oğlum artık ben adım atmaya korkuyorum ya. Her an karşıma 10 kişi bir anda çıkacak diye çok korkuyorum. Bak adam görünmüyor ki, adam görünmüyor ki. Allah. Yine bir kişi kalmış bizim takımda. Öldü, bitsin. Buna kodumun evladı. Bizim base'den adam geliyor, hala o sikinde değil. Hala oraya atlamaya çalışıyor bak. Bakayım belki hiç öldürebilir mi? Piklemeye korkuyorum direkt case atacaklar diye. Yat aşağı.
İyi işte efendim.
Eyvallah kardeşim. Oo biri var, biri Lan direkt HS atıyorlar ya. Direkt HS atamazsın bir adama sen ya. Direkt nasıl HS atabilirsin ya? Başka organlarıma sık, ayağıma sıkabilirsin, baş parmağıma sıkabilirsin, götüme sıkabilirsin. Ama kafama sıkma artık. Oo 1v1 ha. Oo çok çekişmeli olacak. Adam bizim base'e bakalım nereye pusacak. Kafanı sikim, pustuğu yere bak.
Tamam.
Rehineleri alıyor.
Tamam.
Oğlum pompalısı var, alamayabilir ya. Gerçi 38 canı kalmış bunun. 2-3 mermiyi sıkarsa alabilir. Bak nereden gidiyor oğlum? Yolu niye uzatıyorsun koştur? Gerçi adamın base'de olduğunu bilmiyor ki. Base'de amın evladı. O base değil. Bizim base.
Hadi gidelim. Tamam, gidelim. Hadi buradan defolup gidelim. Hadi gidelim.
Allah senin belanı versin. Allah senin bir daha onların base'ine ilerleyecek. Bak iyi izle. İki tane rehine nerede? İki tane rehine nerede? Hayır. Oo pozisyon değiştirmiş. Dracul Mikaf. Bakayım tahmin edecek mi orada olduğunu? Orospu çocuğu hiç edebilir mi bu 5 IQ'suyla? Adam rehinelerin hepsini alamamış bile. Arkada bırakmış iki tanesini.
Önden buyurun efendim.
Siktir git, önden sen git amına koyayım. Önden buyurun diyor bir de. Bir de nazik söylüyor. Beni bekleyecek orospu evladı. Çok korkuyorum. Nerede olduklarını bilmiyorum. Kim sıkıyor ya bilmiyorum. Çok korkunçlar ya. Bir yerde buradan oynayalım bakalım ya. Bak niye buna bakmıyor? Boink. Boink. <laughs> AWP'ci bir adam vardı, hep oraya pusuyordu. Oo böyle gelmeyin. Görün var orospu çocuğu gel. Fucking blind. You're fucking blind. Neredesin lan? Neredesin? Lan nerede bu?
Bizim takım nerede?
Desteğe ihtiyacım var.
Şükür gelebildiniz. Ne olur gel, ne olur çık vur, çık vur. Onları sen vuracaksın, çık vur. Git onları vur, git. Git onları vur çabuk. Aptal orospu çocuğu, senin gibi oyuncu sikim ben. Alın sizin olsun maç ya. Bu adam var ya. Benden daha fazla adam vurmuş. 13 kili var. Benim ise 12 kilim var. Benim 12 kilim var. 12. Sadece 12. 12 kişiyi öldürmüş ama 13 kişiyi öldürmüş. Ve hala burada pusuyor. Hala bot bile benden daha fazla adam vuruyor. Ne olursun vurayım onu. Yes. Kim? Tek mi? 2 ve oğlum 3 kişi kalmıştı.
Teröristler kazandı. Tamam, hadi çıkalım. Burada bekleyelim. Ben burada bekleyeceğim.
Bunun daha önceden olduğunu niye söylemediniz lan? Oo! Hayatımı kurtardı gerçekten. Yardım edin çabuk. Oğlum bunlar çok iyi oynuyorlar ya. Adam üstüme saldırıyor amına koyayım 47 ile. Terörist orospu çocuğu seni.
Bomba atıyorum.
Kaybettik, kaybettik. Kaybettik oyunu. Kaybettik. Kazandılar. 8'e 3 bizi domalttılar. Alırım diye bekliyordum da bunu da kazanırım diye bekliyordum. Kazanamadık. Adamlar base'lerini çok iyi savundular. Hiçbir şey de yapamadık. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben azıcık daha oynayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İçeride. İyi bir tane. Bombayı B'ye yerleştireceğim. Onları duyuyor.
Senin ananı sikeyim ben bot, tamam mı? Niye blokluyorsun ki sen yani? Sen niye blokluyorsun?
B'ye götürüyor.
Yat aşağı. Çık ananı sikerim, çık!
Bomba yerleştirildi.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Lan ya.
Takım geri çekilin.
Ne olur şuradan çık lütfen, siktir git artık şuradan, ne olursun git.
Teröristler kazandı.